Merhaba arkadaşlar, Minecraft Granny oynayacağız. Videoya başlayalım. Bakın harika görünüyor. Hemen başlayalım. Minecraft Granny'den bugün kaçacağız. Yorumlara da yazın ne videosu gelsin. Ve video başladı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başlıyor video. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ne videosu gelsin. İstediğiniz video gelecektir. Tamam, devam edelim. Bunu aşağı atacağız ilk görev. Ama bak nasıl düşüyor. Hay amına koydum. Has siktir, has siktir. Çok hızlı geliyor amına koydum. Ananı sikeyim, kaç. Çok hızlı geliyor vallahi. Sıçar mıçar ağzımıza. Gel bakalım. Gel bakalım Granny gel. Aç amına koydum. Aç amına soktum. Pezevenk oğlu pezevenk. Bir türlü açılmadı lan. Dur orada ses yapalım. Granny'yi oraya çekelim. Değil mi arkadaşlar? Bak buraya gelecek. Gelme hızı farklı tabi.
Ben istemiyorum zaten.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Takımı büyük. Bir tane de küçük.
Ses az mı geliyor sizce?
Mutfak yani mesela sen eşin kullanacağın zaman onu kullanacaksın. Büyük işte misafir geldiyse yeter.
Şey çıktı. Arabayla kaçmak var mı? Ha, varmış. Tamam. Bunları düşürerek ilk önce. Hemen hızlı olalım. Tüfeği şeyi alacağız, silah anahtarını. Ay amına koyduğumun çocuğu. Nasıl gördüyse bizi. Aman ağzına soktu. Gördü bizi ha. İbnil haram mı? Dur. Gelsin. Gelsin bakalım, ağzına sokalım onu. Gel bakalım Granny'ciğim. Soktum sana. Gel. Amına koyduğum anahtarı gel. Dur şimdi vuralım bunu. Tornavida çıktı. Granny bayılmışken buraları şöyle fullleyelim. Fullleyerek kaçalım.
Bir şey yok. Karpuz çıktı ama. Karpuz çıktı arkadaşlar. Bir bakalım. Granny nerede spawn oluyor ki amına koyayım? Rastgele yerlerde spawn oluyor ya, çok sinir bir şey.
Soruyu duydun. İşte burada. Anneme sor anne.
Dur şurada atalım. İbnelik olmasın sonradan, değil mi arkadaşlar? Yanımda spawn olmasın da yapacağınız oyunu sonra. Kapı geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Ayak sesi.
Bayatlayınca tabii.
Ben biliyorum, direkt yiyorum ama karnım ağrıyor ama tadı çok güzel.
Dur buraya atalım. Olmadı.
Doktorlar mesela yedim mi artık böyle alıyorum ama seviyorum.
Tamam. Oraya gelir artık ninemiz. Biz de yukarı çıkalım. Ninemiz kesin ve kesin uyanmıştır.
Ekmek fazla yedim ama dün yemek yemedim. Dün Esenler'den yedim.
Ses kasıyorum aynı anda.
Bolca para koydu, bir şeyler koydu. Sonra gelince yemek yemedim ben.
Niye yemek yapma?
Burada şey yok arkadaşlar. Bu ara bu 7 1 7 9 sürümü sadece.
Çok بس valla ev titizliğini beğenmedim ben senin.
Ses çıktı, kaçalım hemen.
Evde evleri gibi titiz değil. Annesi daha titiz.
Valla Granny bazen sesleri duymuyor ya, ama şu döşediği şey sesleri duyuyor.
Melek Allah
Hani tuzak sesler oluyor ya bazı yerlerde.
yeni gelin.
Yarrak gibi sesler çıkıyor.
Her zaman aslında olması lazım. Bak biz ne kadar dağınıktık ama her zaman pırıl
Allah Allah. Geliyor mu? O mu bilmiyorum. Neyse. Şimdi en üst kata çıkalım arkadaşlar.
dağınık şeylerden, kumaşlardan ama en çok kötü olan yer şeydi, mutfaktı.
En üst kata çıkalım.
Diğer bizim oda
İlk doğru en üst kat değil. Burada çekiç. Oo, ona değiyorduk az daha.
Anne bavul lazım.
Burada ne çıkacak?
مع
Tamam, tüfek.
Sağlam bir tane lazım. Ne ya böyle?
Şimdi sonra mı tüfeği şey yapsam?
Alalım düzgün büyük bir tane her zaman almayalım.
Neden şey yapsam nedir amına koyayım?
Ben gelince kullanırsın yine onu yani. Alalım bavulu.
Dur bunu buraya atalım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Küçük bir tane vardı, onu getirdik mi evde?
Tamam, şimdi
Senin dediğin.
Is that two?
Dur şöyle kalsın ses. Sonra sesimiz az gidiyor amına. Şu soktuğum kulakla oynadım biraz. Sıktım biraz ses gelsin diye. Bazen ibnelikler oluyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Bak döşeme. Sesi olmadı. O köşeden hani geçtim ya. Hah, aşağı gitsin, çok iyi. Buraya mı gelecek acaba? Hayır hayır hayır. Aşağı. Ha siktir. Ha siktir. Atılmadı. Geliyor. Kaç kaç kaç.
Yok çekmezsin.
Nerede bu? Ha, bizi arıyor. Zavallı ibne. Zavallı ibne. La köşeden geçtim. Nasıl ses çıkıyor hala?
شو صار فيني؟ الزيت هذا ما اجيت لهون
Nerede bu? Tamam, şimdi vuracağız Terminator ibneyi. Gel bakalım.
Balıklar.
Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Avradını sikeyim. Avradını sikeyim. Kaç kaç kaç.
عن الغدا مثلا تعالي بلا
Sıçacak ağzımıza. Nasıl ıskalarım ya. Amına koyduğumun çocuğu.
Ya başka kedi sıkıntı yok.
Dur şöyle geçelim. Ha, bizi arayan değil mi? <clears throat> Ulan ben burayım ulan. Burayım ulan. Burayım ulan.
Mandalina bak adı
Kaç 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 kaç.
Sizi yağlı yapıyor.
Hemen bunu alalım arkadaşlar.
Ben de
Tamam.
Bu kafayı
Geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç.
Şimdi gel. Soktum böyle sokarlar sana Granny. Hadi siktir git. Sikiyor Granny'e.
Dolapta koy bak.
Gülmekten la bu bana kızdı. Şimdi ne kaldı? Tamam, anladım ne kaldı arkadaşlar. Şunu alalım.
Ela.
Umarım ibnelik olmaz videoda, ses yanılması olmaz. Dur. Şimdi şöyle geçtik.
Nereye gitti kız?
Bunu aşağı atalım. Oğlum düzgün at, amına koyarım şimdi. Düzgün at şunu.
Yok bir şey yok.
Yarrak gibi atıyor saçma sapan. Dur şunu da.
Tavşanı. Ben tavşanı.
Ya oğlum niye düzgün gitmiyor ha?
انت ماشي مش عارف يا مي. انا عشماي هيك
Oh siktir git lan.
Bana boş yapma. Ben ne
Taşak geçiyor bu oyun benimle, amına koyayım.
Ya.
İyi ki de güncellemişler bu sikişik oyunu.
kuş diye bu ya.
Ha amına koyayım. Kaç kaç geliyor. Kaç.
زمان نسوي العيد.
O gelsin.
تعطيني
Ses çıktı bu arada. Hemen bunu al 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 al.
اشتريت 5 كيلو قالوا لي إذا
Şimdi vuracağız bu Terminator ibneyi.
بعدها
Bak nasıl da ıslanıyor merdivende.
Anında ben سوي بعدها بنقول له ايه غادر مريم تمام.
Şimdi burada ha burayı açalım. Değil mi arkadaşlar?
هاي انا بس ان شاء الله
Bakın burayı da açtık mı çift iki yeşil yanacak. Bu iş tamam. Ne kaldı? Kırmızı anahtar, kod.
بس
Ha karpuz. Bir de karpuz var. Aa burada da çok iyi. Çok iyi.
Ela ela. Geldik bak.
Yeter Ela bak.
Bak ibnelik yapıyor oyun.
Ela
Ee.
bitmeyecek.
Siktir git lan. Her bok, her yere döşeme sesi koymuş. Amına koyduğumun çocuğu. Hemen de uyanıyor ha Terminator ibne.
Dolapta لا yersin. Ekmek bitmeyecek.
Gitmişken bunu götürsek mi? Uyandı mı bu?
Keşke كان خبزنا من
Valla uyandı mı görünmüyor.
هلا
Ama uyanmıştır kesin.
لازم نعجنه للعجينه.
Allah Allah. Dali.
Hı, geldi. Lan bak sik sik sesler çıkıyor. Amını siktiğim kulaklığı.
Anne şekeri ne zaman getireceğiz ona göre.
Amına koyduğumun orospu çocuğu, orospu çocuğu. Sikerim böyle kulaklığı ha.
Ama ekleyeyim şekeri.
Sikerim amını dalağını sikerim ben böyle kulaklığın.
Koymuştum. Dün var bir bardak var o burada.
Oğlum bu ne ya? Sik sik sesler çıkartıyor.
Fızıl
Sen bizi bir şey
Ah.
kıvamı.
Sikerim mikerim amına da koyarım.
Yakaladım ben.
Tekrar devam edelim.
Kendine geldi herhalde anne.
Ya ne ara geldin amına koyayım ya.
Ne sorma.
Siktir git. Orospu çocuğu. Siktir git lan. Amına koyduğumun çocuğu. Hızlı olalım. Bak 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 nasıl geliyor. Amına koyduğumun çocuğu. Bak. Gel yarağımı yakala amına koyduğumun çocuğu.
Bak hocam.
Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim. Bacını dalağını sikeyim. Kaç. Kaç geliyor. Kaç. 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 Kaçtık orospu çocuğundan. Tamam. Bakalım. Bu da gelsin. Ne ara geldiyse. Amına koyduğumun çocuğu. Bunlar gene kapandı amına koyayım. Kod olacak. Açıl orospu. Açılmadı. Ya bak sikerim ha. Her yerde illa ses çıkacak.
Ey Allah belanı versin.
Baga girdik. Ya ses yapma, videodayım.
Ben yapmıyorum Mehmet, video aç.
Tamam.
Ne yapıyor bu böyle?
Tamam arkadaşlar. Başka ne yapabiliriz?
Anasını belledim gerizekalı.
Oh, bir de örümceği getirdiler Granny'e. Yeni sürümde yani. Bu o kadar da eski değil. Daha güzel bir sürüm. Ama yeni sürümde anasını sikmişler bildiğin Granny'nin.
اي والله فوتوا تعالي تاكلي متشوي.
Tamam. O buraya gelir. Biz de düz gidelim hemen. Değil mi arkadaşlar?
ما بس اشرب هالفنجان.
عم تشربي فنجان؟
Düz gidelim. Büyük ihtimal anahtar buradan çıkabilir. Minecraft Granny'si ses yapmıyor gelirken.
من
Ona dikkat edelim. Ya bak siktir git.
Aşağıdaki kapı
Hay yapacağınız oyunu sikeyim sizin ben. Yapacağınız oyunu sikeyim.
نشوفه جوا.
Yapacağınız oyunu sikeyim. Her yere döşeme sesi. Artık easy mod oynayacağım ha sinirden. Neyse siz yorumlara yazın hangi modda oynuyor. Kanser geçirmeyek aman koyayım. Bu nedir?
اللي ما بتكلم.
Kaç orospu çocuğu burada.
ايه طلعتي كلمني شيلي شيلي شيلي.
Tamam. Buraya geldik. Ne alacağız? Ne eksik arkadaşlar acaba?
والله تاكل فنجان.
Burada ne çıkacak ona bakalım hemen. Hah, kod çıktı. Çok iyi.
سألتم
Örümcek eti var.
وهو ليش هالتسويق
Acaba ne eksik? Aa, buradaymış. Şöyle yapak ses çıksın.
عنا مرت كايسة
Bayağı ses çıkardık. Bu seslere de gelir Granny'cik.
بس
Sikişik Granny.
بس كتير كايسة هذا دون الجليل
Şimdi kodla
من يومين والله كلها
ne kod kaldı değil mi arkadaşlar?
Kal evde inek besliyorum ben ya.
Kod bir de ne kalmıştı başka? Neyse gelecek bu.
بس يومين ثلاثة بحافظ في جامعة الدور فيديوهات عندي
Oo tamam. Bunu alacağız. Örümcek yeri var ya. Ses yaptık mı lan biz?
للجميع يا رب العالمين. قبل الكل صحة وعافية.
Dur şöyle. Bu ibne bizi görmesin.
Merhaba, iyi misin?
Bu ibne bizi görmesin. Arkasını döndüğü an gideceğiz. Çünkü bu çizgiyi geçtik mi hemen koşuyor. İbne oluyor ibne.
Ama هيك صارت ما شاء الله.
في çocuk takımları كمان.
La kendi sesine gitseydi keşke.
Ben getirdim.
Çok iyi olurdu.
بدك تصيري
Neyse şimdi yukarı çıkacağız arkadaşlar.
لازم يكون كبار.
دورين
Örümcekle işimiz var. Örümcek yerinde.
وهلا
أحلى
كبيرة.
عبدالعزيز
Ne ara geldi lan? Ne ara geldi?
İyi eğlenceler.
Vay Terminator İbne vay. Bu sese gelmiyor değil mi? Oha. Has siktir. Kaç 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 kaç. Duydu vallahi duydu. Sağdan atlayacağım. Ses çıkmasın diye. Tamam şimdi bu İbne oğlu İbne'yi bayıltalım. Vay İbne oğlu İbne vay. Bu sefer ıskalatsam amına koyarım. Pezevenk oğlu pezevenk. Al bakalım. İt oğlu it. Şimdi ne kaldı? Ne kaldı? Ne kaldı değil mi arkadaş? Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi uğrayacağız. Bir yer var, orada kaldı. Oraya uğrayacağız. Tamam. Bunu al kaç. Bunu al kaç. Yeşil anahtar ama o da. Nasıl olacak bu? Mavi anahtar çıktı belki o yeşil anahtarın olduğu yerden. Şimdi bu uyanmasın. Bakın ne yapacağım. Şurada ses yapmam lazım. Duyuyor mu bu sesi? Duymuyor mu?
لا
Duydu mu acaba bilmiyorum.
برافو
Acaba koşup onu devirsem olur mu arkadaşlar?
والله بعد
Ha duyuyormuş.
هيك
Lan hala geliyor. Hadi siktir git Granny. Siktir git. Tamam. Hemen koş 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 koş. Bak bak ne kadar hızlı. İlk biz yetişek.
والله انا
Örümcek yerine yetişek, hemen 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 hızlı olalım. Çok Iñaki Williams, Kylian Mbappe gibi hızlı olmamız lazım.
Esin.
Efendim?
Dur. Bakalım.
Bana araştır şu Vodafone paketlerini uygun geldiyse.
Tamam. O oraya gidiyor. Çok iyi. Biz de yukarı çıkalım buradan. Değil mi arkadaşlar? Yorumlarda haklıysam haklı yaz. Şaka yapıyorum ha. Benim adım Şakacı Hamdi.
Bu nereye gitti? Oo, biraz havada kaldı sanki değil mi arkadaşlar? Dur. Şöyle şu taraftan atlayak da ses çıkmasın. Siktir git ya, siktir git. Yarrak gibi sesler çıktı. Geliyor mu? Gene ses çıktı. Ne kadar köşeden geçersen geç o ses çıkacak demişler. Böyle bir atasözü var. Mehmet Ali sözü var. Has siktir. Onu düşürmeyelim. Al amına. Hay yapacağın işi sikeyim senin ben. Yapacağın işi sikeyim senin ben. Orospu çocuğu, orospu çocuğu Granny, orospu çocuğu Granny. Orospu çocuğu. Sikerim yapacağın işi ha. Sikerim yapacağınız işi sikerim. O kapanı götüne sokarım Granny. Anladın?
Düzgün konuşsana canım benim.
O kapanı götüne sokarım Granny. Ya sus! Karışma videoma. Gene sikiyor her zamanki kişi videoyu. Hayır, aşağı at, aşağı. Ama bu halen buraya geliyor bu orospu çocuğu. Mavi anahtar çıktı. Baga girdi bu. Allah Allah. Bok ya. Ay ay. Amına koyduğumun çocuğu. Amına koyduğumun çocuğu. Şerefsiz bu Granny. Çok şerefsiz. Namussuz Granny. Gel gel. Gel. Ablanla futbol oynarım senin.
Dur şöyle çekelim. Ve kaçtık arkadaşlar. Neyse. Sikeyim böyle videoyu. Biraz geç kaçtık. Kusura bakmayın. Neyse. Video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Normal mı? Neyse her ne yaraksa. Video bu kadardı.
Merhaba.
Gördüğünüz gibi. Yorumlara yazın arkadaşlar. Başka ne videosu istiyorsanız yorumlara yazın.
Anneye sor şeker.
İşte burada değil, aşağıda.
Hadi ana menüye gel. Heh, tamam.